Gaziantep'teki Zeugma Mozaik Müzesi açıldığı 2011 yılından bu yana en yüksek ziyaretçi sayısına ulaştı. Ramazan Bayramı'nda 23.654 kişiyle 3 günlük, 17 Mayıs'ta ise 8.000 aşkın ziyaretçiyle günlük rekor kıran müze, yılbaşından bu yana 482.000 ziyaretçiyi ağırladı. Yetkililer Zeugma'nın açıldığı günden bu yana 3,5 milyondan fazla kişi tarafından gezildiğini söyledi.
Zeugma Müzesi gerçekten de ihtişam verici, muhteşem bir müze. Daha önce birkaç müzeyi gezmiştim bu bölgede fakat bunu ayrıyeten güzel buldum. Çünkü içerisinde çok güzel mozaikler var ve gayet güzel bir şekilde saklanmış.
Avrupa ve Asya ülkelerinden gelen turların ilgisi de müzenin yoğunluğunu artırıyor. Zeugma, gastronomi şehri Gaziantep'in aynı zamanda bir kültür şehri olduğunu bir kez daha kanıtladı.
GAP turlarının yoğun olduğu sene ama bu sene 2025 senesi en çok yoğun olan sene. Bu zamana kadar belki de rekor kıran sene. Haliyle biz de Gaziantep'e geliyoruz. GAP turlarının vazgeçilmek noktasından biri olan Zeugma Müzesi'ni geziyoruz.